UEDAŞ İl Müdürü Taşkın Yıldız, ilimizde Cuma akşamı başlayıp 11-12 Aralık günleri de devam eden kar yağışı nedeniyle direklerde, iletkenlerde, şebekedeki abone kablolarında zararlar meydana geldi. Bunun asıl nedeni sıcak giden havalardan sonra yağan karın gece aniden soğuğu hissetmesi nedeniyle iletkenlerin üzerinde oluşan çapı 10 ila 15 santimetreyi bulan buz kütleleri. Direklerin birinin yıkılması diğerlerinin de yıkılmasına neden oluyor. En çok hasarımız Bigadiç, Kepsut, Balıkesir Merkez Susurluk ve Balya ilçelerinde meydana geldi. Şirketimize bağlı Bursa'dan 4 ekip nispeten arızası az olan ilçelerimizden Savaştepe, Edremit ve Burhaniye ilçelerinden ve yüklenici firmanın buradaki ekiplerinden 15 kişilik olmak üzere ilave ekipler geldi. Şu anda bütün ekipleri Kepsut ilçemize yönlendirdik. Orada çalışıyorlar. Aslında enerji beslemesi açısından çok şanslı olan Kepsut ilçesinin enerji aldığı 3 hatta da hasar meydana geldi dedi.
Geçici bir çözüm bulduk. Ayın 12'sinde besleme yaptık ama bu iletkenler 3.0 diye tabir ettiğimiz özel iletken, yani daha doğrusu ağaç direkle beslenemeyecek türden olduğu için dayanamadı. O dayanıklılığı ancak 6 saat gibi bir kısa bir süre sürdü. Daha sonra koptular. Onun yerine ayın 13'ünde yeniden başka bir çözüm aramaya gittik. Daha başka bir alternatifle 7-8 tane ağaç ve demir direk dikerek Kepsut ilçesini besledik.